Herkese merhaba, Parapoli'ye hoş geldiniz. Seriye bağlayacağımızı söylemiştik. Bugün de Doktor Sinan Şahin'le Türkiye'deki büyüme ve büyümeyle bağlantılı olarak toplumda büyümenin nasıl hissedildiğini konuşacağız. Üstad hoş geldin.
Hoş bulduk. Tekrar merhaba.
Merhaba. Üstad, gayri safi yurt içi hasıla rakamları açıklandı, büyüme rakamları. Türkiye 3.2. Aslında kötü bir büyüme değil 2024'te genel olarak bakıldığında.
Ki bir de dezenflasyonist sıkılaştırıcı bir politikaya rağmen bu.
Evet, evet. Tam uygulanıldı mı o <laughs> ayrı mesele de.
Evet, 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 evet.
İşte mali tarafta destek olmayınca enflasyonda var.
Aslında tam da uygulanmadığını gösteriyor gibi.
Evet, makro ihtiyat tedbirlerle kredi ulaşımın kolay olmadığı dönem ve diğer konular bir arada değerlendirildiğinde aslında normal. Belki bazıları şunu da söylüyorlar, bu büyüme bile fazla. Eğer siz enflasyonu gerçekten önceliyorsanız, enflasyon yeterince önceliğiniz olsaydı bu büyümenin de olmaması lazımdı. 2,5'ların altında ikiler, hatta birli rakamlarla büyürseniz ancak bu enflasyonu çözebilirsiniz diyen de var. Ama biz artık ilan edilmiş o büyümenin doğru olduğunu kabul ederek ki cari oranlarla gayri safi yurt içi hasıla kişi başına rakamlar TL olarak 507 bin civarında galiba.
Evet,
Yine dolar bazında da 15 bin doların biraz üstüne çıktı ki ilk defa gördüğümüz bir rakam. Tabii benim size sormamı istediğim bu büyüme nasıl geldi, nasıl oldu, dinamikleri ne oldu? Bir de herkes bu büyümeyi hissetti mi gerçekten?
evet, evet. Aslında büyüme oranının %3,2 olması dediğimiz gibi aslında dezenflasyonist politikanın tam da uygulanmadığının bir göstergesi. Gerçek anlamda bir dezenflasyonist politika uygulansaydı göreceli olarak bu kadar yüksek bir büyümenin de olmaması gerekirdi. Tabii bir yandan enflasyon, bir yandan da enflasyonu düşürmek için Türk lirasının yabancı paralar karşısında değerlenmesi, bilinçli olarak değerlendirilmesi bizi dolar bazında da zengin ülkeler sınıfına sokmuş oldu. Kişi başına, fert başına gelirimiz 15.463 dolara ulaştı. Türkiye tarihinde ilk bu rakamla biz şu anda zengin ülkeler arasında yer alıyoruz. Fert başına gelir bazında.
Tabii bunu böyle kamera uzatıyorlar ya halka.
Evet.
O kameralar uzattığında işte 500 bin TL geliriniz varmış yıllık kişi başına.
Evet.
Yani bir 4 kişilik bir ailede 2 milyon falan. Tabii böyle anlamsız bakışlar, <laughs> bazı küfürler falan duyduğumuz şeyler.
<laughs> Evet. Evet.
Halkın hissiyatı o. Tabii hisseden vardır bunu. O da ayrı bir mesele ama bazı verilere bakıldığında böyle bir büyüme yok.
Mutlaka.
Ama sokakta işte sinemaya, restorana, oralara bakıldığında AVM'lere bakıldığında varmış gibi duruyor. Bu da bizi gelir dağılımında klasik şeye getiriyor. Hani herkes hissetti mi? Sizin bir yazınız da vardı galiba Üstad, değil mi?
Evet, bu konuyu bir ele aldık.
Belki oraya da bağlayabilirsek.
Evet, evet. Şöyle, bu gelir dağılımı aslında şöyle bir çalışma yapılabilir. Yani bu 15.463 doları kişi başına Türkiye'de kaç kişi alıyor? Bunu aslında gelir dağılımı istatistiklerinde bu yayınlanıyor. Gelir dağılımının adaletli olup olmadığını iktisat teorisinde ölçmenin yolu Gini katsayısı diye bir şey, katsayı hesaplanıyor. Bunu bir geçmiş tarihte bu ortaya konmuş Gini katsayısı. Ve bu Gini katsayısı ülkeler bazında karşılaştırarak gelir dağılımının hangi ülkelerde adil, hangi ülkelerde de adil olmadığı çıkarılabiliyor.
Türkiye'nin durumu ne Üstad?
Türkiye'nin durumu, Türkiye şu anda gelir dağılımı adil olmayan hem de bayağı adil olmayan ülkeler arasında yer alıyor Türkiye'nin durumu.
Bunun bir rakamsal tanımı var mı?
Tabii şöyle, şimdi Gini katsayısı sıfırdan 1'e kadar bir değer alıyor veya sıfırdan 100'e kadar bir değer alıyor. Sıfır olması demek tamamen adil dağılmış olması, 100 olması demek de gelirin sadece bir insanda toplanmış olması demek. Yani rakam büyüdükçe gelir dağılımı adaletsizliği artıyor. 40'lar 50'ler gelir dağılımı adaletsizliğinin yüksek olduğunu gösteriyor. Aslında kapitalist sistemin bir sonucu olarak genelde çoğu ülkede bu rakamlar 40'ın üzerinde gerçekleşiyor. Yani çoğu ülkede gelir dağılımı adaletsiz dağılıyor.
Evet, zaten baktığımız zaman görüyoruz birçok ülkede gelir dağılımının üzerinden bu tartışmalar devam ediyor ve bir yerlerde de iktidarlar değişiyor.
Evet.
Hatta işte marjinal, daha alt düzeydeki insanların aşırı sağ, marjinal partilerin yükseldiği dönemle karşılaşıyoruz.
Tabii.
Ama Türkiye bu genel portre içerisinde bile daha da kötü anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Şimdi tabii bu gelir dağılımı başlangıçta bozuk, adil değil. Burada devlete bir görev düşüyor. Devlet vergi toplayarak ve topladığı bu vergileri tekrar ekonomi içerisinde dağıtarak gelir dağılımını daha adil hale getirmeye çalışıyor. Ki bu Gini katsayısı da bu devletin transferlerinden önceki katsayı ve devlet transferleri yaptıktan sonraki katsayı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ve buradan da şeyi görebiliyoruz. Devletin vergi ve sosyal transfer politikaları gelir dağılımı adaletini sağlamada, adaletsizliği düzeltmede başarılı mı değil mi diye bakıyoruz. Ve buna baktığımızda mesela Fransa'da, Belçika'da, Almanya'da da gerçekten bu dağılım yapılmadan devletin gelirleri tekrar dağıtmasından önceki Gini katsayıları Türkiye'nin bile üzerinde olduğunu görüyoruz. Yani gelir daha adaletsiz dağılıyor orada devletin müdahalesinden önce. Ama devlet orada öyle bir müdahalede bulunuyor ki çoğu ülkede şöyle ki devlet vergi topluyor.
Müdahale derken sosyal yardımları. Evet.
Bu topladığı vergiyi daha sonra işte bu gelir düzeyi düşük olan insanlara tekrar sosyal yardım şeklinde, emekli maaşı şeklinde tekrar veriyor.
Evet. Evet.
Mesela şimdi Almanya'da, ben Almanya'da yaşadım, sen İngiltere'de yaşadın, görmüşsündür. Evi olmayan insana mesela ev yardımı yapıyor.
Evet.
Çocuğu olan insana kreş yardımı yapıyor.
Çocuk yardımı.
Ciddi çocuk yardımları yapılıyor. Emekli maaşları daha nispeten daha olumlu seviyelerde oluyor. Ve baktığımızda örneğin Fransa'da 526'ymış ki bizde 2024'te bu 476 olarak açıklandı. Yani Fransa'da devletin dağıtım politikasından, yeniden geliri dağıtım politikasından önceki gelir adaletsizliği bizden çok çok daha yüksek. Ama devlet öyle bir politika uyguluyor ki bu politikayla 298'e düşürüyor. Yani 300'ün bile altına düşürüyor gelir dağılımındaki adaletsizliği.
Sosyal devlet ifadesi vücut bulmuş.
Aynen öyle. Sosyal devlet budur. Evet, evet.
Evet, evet.
Bizde nasıl bu durum? Bizde 2024 yılında 476'ymış. Gelir devletin gelirleri tekrar dağıtmasından önce bu sadece 63 baz puan düşmüş, 413'e inmiş. Yani bizim gelir dağılımımız adaletsizmiş. Devlet tekrar dağıtmış, yine adaletsiz kalmış.
Evet, yeterli olmamış.
Bu önemli bir sıkıntı. Bir de bunun tarihsel gelişimine baktığımızda ben son 10 yıllık döneme baktım kolaylık açısından. Yani değişen fazla da bir şey olmadı gözüküyor. Yani son 10 yıllık dönemi 2014-2024'e almışım. Devlet İstatistik Enstitüsü'nün rakamlarından. Arada çok ciddi bir fark yok. 2014'te de dağılımdan önce 44'müş, 39'a düşmüş. Şu anda da 47'ymiş, 41'e düşmüş. Yani biz vergi ve sosyal transfer politikalarımızı toplumda gelir dağılımını düzeltecek şekilde maalesef uygulayamıyoruz.
O zaman özet olarak büyüyor olabiliriz ki aslında orayı hızlı geçtik. Büyüme rakamlarımız da dikkatinizi çeken şey oldu mu? Yani böyle baktığınız zaman anladık ki gelir dağılımı konusunda büyümeyi herkes hissetmemiş.
Hissetmemiş. Evet.
Ona uygun politikaları da sosyal yardım politikalarını da geliştirememişiz ki
Ve vergi politikalarını.
evet, vergi politikalarını da ona uygunlaştıramamışız. Dolayısıyla genel olarak, global olarak bir gelir dağılımı problemi olmasına rağmen orada da eksik kaldığımız için biz biraz daha ligde alt sıralara gelmişiz.
Evet.
Özeti öyle anlıyorum. Peki büyüme gerçekten büyüme, gerçek bir büyüme mi? Hani bir dikkatinizi çeken unsurlar var mı? Nereden gelmiş bu büyüme? Onu da bir...
Evet. Büyüme rakamlarına baktığımızda sektör olarak hangi sektör daha fazla büyümüş? Şurada aslında bir dejavu yaşamış gibi oldum ben. Çünkü inşaat sektörü geçtiğimiz yıl %9.3 büyümüş. Yani biz yine taşla toprakla büyümüşüz.
İşin vahim tarafı sanayideki büyümemiz ise sadece binde 5. Yani aslında sanayi büyümemiş bile diyebiliriz. Yani bizim büyümemiz gereken tarafta değil de büyümeyi tercih etmememiz gereken tarafta maalesef büyümüşüz. Bu aslında kendisini inşallah daha ilerideki programlarda tartışırız. Bizim ihracatımızın kalitesinde de kendisini gösterecek. İthalatımızın bileşiminde de kendisini gösterecek.
Evet, orada da yüksek teknoloji üretip satma konusunda sıkıntımız var.
Sıkıntımız var. Onu bir türlü arttıramıyoruz. O da aşağı yukarı 30 yıllık, 15 yıllık dönemde değişmiyor. Yani bizim bu büyümeyi inşaat kaynaklı bir büyümeden tekrar bilgi, iletişim, sanayi kaynaklı, özellikle de sanayi kaynaklı ve yüksek teknolojili sanayi kaynaklı büyümeye çevirmemiz lazım. Burada maalesef bir eksiklik yaşandığını görüyoruz.
Yapısal problemler ve işte hem üretimde hem finansal anlamda hem idari anlamda yapısal reform konusu hep gündemde oluyor. Ama Türkiye bunu tam anlamıyla yerine getirebilmiş değil hala.
Maalesef.
O da işte büyüme olsa bile toplumun önemli bir kesimi o büyümeyi hissedemiyor şeklinde de ortaya çıkıyor. Siz de rakamlarla ortaya koydunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu seferlik biraz kısa tutuyoruz ama önümüzdeki günlerde daha yeni ve gündem çok, bir sürü derinlemesine bakarız.
Derinlemesine inceleriz.
Bugünlük büyüme ve toplumdaki hissedilmesi gelir dağılımı üzerine konuştuk.
Gelir dağılımı.
Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar diliyoruz.
İyi haftalar.